Çekirge mi sıçrar? Oğlum gelsene tüfekle uçamadı. Ormanları kesmeyelim. Ormanları kesersek suyumuz biter, havamız biter. Her yer çöle dönmesin, her yer topraklı kalmasın. Her yere fidan dikelim.
Bugün orman haftası. Yeşili seviyorum, doğayı seviyorum. Fidan dikmeyi seviyorum. Yemyeşil bir doğa olsun istiyorum. Ormanları çok seviyorum.
Herkes fidan diksin.
Herkes fidan diksin.
Hani alkış?
Ben şey aldım oradan.
Sayın İşletme Müdürümüzü açılış konuşması için kürsüye davet ediyorum.
Ormanların önemi, ormanların korunması, düzenli bir şekilde işletilmesi ve gelecek nesillere de aktarılması amacıyla en büyük zenginliklerimizden ve kaynaklarımızdan, yenilenebilir kaynaklarımızdan olduğunu da sizlere ifade ediyorum.
Orman sevgisi, yeşile olan sevgi, ağaca olan sevgi en iyi de bu yaşlarda kazanılır. Ağaç yaşken eğilir deriz ya, e, gerçekten de bu yaşlardayken sizler bunun bilincine, farkına varabilirsiniz. E, ormana, yeşile e, her zaman e, değer vermemiz gerekiyor. E, hepinizin belki öğrenci arkadaşlarımızdan bir kısmının bildiği e, bir emir de var bununla ilgili, bir tavsiye de var. Yarın kıyamet kopacağını bilseniz, elinizde bir fidan varsa onu mutlaka dikin. Bu yeşile verilen önemi, ormana verilen, ağaca verilen, atfedilen önemi gösteriyor.
yüzüncü Yıl İlköğretim Okulu'nda yüz öğrenciye yüz fidan kampanyası. Orman nedir? Niye orman bu kadar önemli? Orman bizim için ne ifade ediyor? Bunları birkaç tane arkadaştan duymak istiyorum. Evet, orman canlı demek doğru. Başka? Odunum altı bin değişik alanda kullanılır diyor ki bunların bazıları masa, sandalye, kürsü, tahta, cam, pencere, ev, mobilya, ne sayarsanız aklınıza. Bunların hepsi ormandan elde ettiğimiz ürünlerden ortaya çıkıyor. Burayı e, insanın yaşamasını sağlayan temel e, faktörlerden biri oksijen. Türkiye'de ormanlarımız iki çeşit ormandan oluşuyor arkadaşlar. Bunlar kışın yaprağını döküldüğünü dediğimiz yapraklı ormanlarımız. Bunlar e, ormanın içinde yaşayan birkaç yabani hayvan türü. Yine aynı şekilde e, barındırdığım on binlerce canlıyla insanlığın en büyük güç kaynağı diyor orman bize. Kendi ne anlamlı kılan çeşitliliğinden mahrum kalır diyor yine orman bize.
Unutmayın, çeşitliliğin gücü insanlığın gücüdür. Arkadaşlar bu şurada gördüğünüz e, kelaynaklar nesli tükenmeyle karşı karşıya. Bakın bunun gibi e, onlarca, yüzlerce hayvan ve bitki çeşidi var. Bunlar ormanların korunması, doğanın korunmasıyla birlikte hayatlarını devam ettirebilecekler. Eğer ormanlar korunmazsa, doğayı biz e, korumazsak, Orman İşletme Müdürlükleri doğal kaynak olan ormanlarımızı düzenli ve e, geleceğe taşınabilir bir hale getirmek için çalışmaktadır. Orman olmasa insanoğlunun yaşama şansı yok. yüz yetmiş yediyi çevirin, ne kontörünüz gider ne faturanıza başka bir şey yansır. O yüzden aramaktan da çekinmeyin. yüz yetmiş yedi nolu alo yangın ihbar hattına mutlaka ormanda bir yangın, duman gördüğünüzde haber vermeyi unutmayın.
Ormanın faydaları.
Erozyon önler.
Erozyonun ne? Peki erozyonun manasını biliyor musun? Erozyon ne demek?
Erozyon top, toprakların dereleri e, sulara
Aferin. Güzel. Toprak kayması. Az önce e, ifade etmişti arkadaşımız. E, toprağın, e, ağaçların kökleri toprağa sahip çıkıyor, tutuyor. Ağaç olmazsa toprak da sulara katılıp yağmur sularına, sele taşkına kapılıp gidiyor. E, sen vardın, evet. Ormana zarar veren nelerdir? Oo. Dur, bu sefer bu taraftan başlayalım. Söyle.
Yangın.
Yangın en büyük sebebi, ormana en büyük zararı yangın verir. Söyle. Çığ. Çığ da zarar verir, doğru. Evet, orman işletmesi zarar veriyor mu?
Onlar vermiyor çünkü onlar sadece kurumuş ya da ölmüş ağaçları keserek canlı ağaçların tohumlarını döküp tekrardan yeni ağaçlar çıkmasını sağlıyorlar.
Evet. Evet, onlar ormanda düzeni sağlıyorlar aslında. Yani o kesimlerin tamamen amacı da o. Yangın ihbar numarasını. İyi, hep birazdan söyleyin o zaman. Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Orman. Tamam mı? Al bakalım. Diğerlerini de arkadaşlar da atacaklar. Hadi bakalım.
Gelin hocam. Birkaç tane büyük öğrencilerden çekersin. Büyüklerden çekersin.
Oldu mu? Oldu, güzel oldu.
Ben kendim
Ne var? Aferin.
Hadi can suyunu da versin.
Bak. Su. Gel bak, önemli bir şey unuttun ama. Ağacı diktikten sonra ilk bir su vermek gerekiyor.
Can suyunu da ver bakalım.
Can suyu diyoruz ona da. Can suyunu vermen gerekiyor.
Hadi bakayım. Çok dökme bunu.
Ve bu ağacı da bundan sonra sen bakacaksın, koruyacaksın.
Sen sulayacaksın bunu.
Sen sulayacaksın, tamam mı?
Tamam yeter. Çok tamam.
Yarın kaç gibi şey yapalım.
Bu taraf, bu taraf, bu, bu tarafından gel. Ha, tamam, güzel. Al. Olmaz. Tamam, yeter be. Hadi. Dur. Şunu da. Çocuklar oturursun. Gelin bakalım. Hadi çek bakalım. Bu ağaç bizim ağacımız.
Evet, tamam.
yüzüncü yılda yüz fidan etkinliğiydi. Etkinliğimizin adı da. yüz öğrencimizle beraber yüz fidan diktik. Bir nebze de olsa çocuklarımızı yeşille buluşturmak, çocuklarımızın yeşil olan duyarlılığını arttırmak için gerçekleştirdiğimiz bir etkinlikti. Umarım faydalı olur, umarım hayırlı olur.
Ormancılık Haftası etkinliği dolayısıyla Vakıf Aktaş bölgesindeki yüzüncü Yıl İlköğretim Okulu'nda öğrenci arkadaşlarla beraber uygulamalı olarak fidan dikim törenini gerçekleştirdik ve toplam yüz adet öğrencilerimize de fidan dağıtımı gerçekleştirdik. Hepimize hayırlı olması dileğiyle.
Evet, ne yapıyoruz bugün?
Fidan dikiyoruz.
Öğretmenim, öğretmenim Uğur getirdi.
Tamam, gel şimdi burayı buraya gittikten sonra.
Uğur burada.